Özellikle Mehmet Ağar'ın İçişleri Bakanı olduğu dönemde ve Meral Akşener'in İçişleri Bakanı olduğu dönemde maalesef ki bu ajanlaştırma çok yaygın olarak kullanılan bir yöntemdi. Bu yöntem kirli ve illegal bir yöntem. Devlet illegal bir yönteme başvuramaz. Yasalar gereği bunu yapamaz ama maalesef ki bunun devam ettiğini görüyoruz. Son olarak sendikacı arkadaşımıza bu baskının yapılması, ailesiyle birlikte tehdit edilmesi gerçekten aynı yöntemlerin devam ettiğini gösteriyor. Ben buradan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya çağrı yapmak istiyorum. Kendisi Süleyman Soylu'dan daha farklı bir İçişleri Bakanı olarak değerlendiriliyor. Süleyman Soylu'nun, Mehmet Ağar'ın, Meral Akşener'in kullandığı yöntemleri kullanmasın. Bunlar gerçekten yasa dışı yöntemler ve bu arkadaşımızın bir ailesi var, çoluğu çocuğu var. Hepsi korku içinde, endişe içinde yaşıyorlar. Bunu bir an önce sona erdirsinler. Yani kimdir bir kere bunu yapan insanlar kimdir? Kimlikleri gizli bu insanların. Bu 90'ların devlet aklı. 90'ların devlet aklıyla yaşadığımız acıları hepimiz çok yakından biliyoruz. O nedenle bu aklı değiştirmeli devlet. Yani bu illegal yöntemi bırakmalı. Bir kez daha bu yoğunlaşan bu yöntemin bir an önce durdurulması gerektiğini. Şöyle düşünüyorum, kendisine yönelik bu tarz zorla ajanlaştırma, tehdit etme yöntemlerine başvurulan kişiler hiç vakit geçirmeden İnsan Hakları Derneği'ne başvursunlar, çekinmesinler ve bu yasa dışı yönteme karşı İnsan Hakları Derneği'ne başvursunlar. Aslında bu yöntem de benzerleri de devletin Kürt sorununda gösterdiği çözümsüzlük politikasının bir sonucu. Bunlarla bir sonuç almak mümkün değil. Ancak demokrasi, insan hakları, eşitlikle bu sonuç alınabilir.